Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin'in de bu öğlen saatleri itibariyle CZ'nin açıklamasıyla güzel bir yükseliş gördük. Bununla ilgili detaylar var. Yakım nasıl olacak onu kısaca sizlerle paylaşacağım. Daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda bir de şu anda yakım ne durumda onunla ilgili yine detayları konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabilirsiniz. Yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur ve aynı zamanda önemli haberleri ilk olarak orada paylaşıyoruz. Şimdi videomuza geçiyoruz. İlk olarak genel özetten başlayalım dilerseniz. Son 24 saatte %39.76'lık bir yükseliş var ki uzun zamandan beri bu sayıları görememiştik. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine %38 ve %37'ye yakın bir yükseliş görüyoruz. Market Cap'te yine aynı şekilde %40'a yakın bir yükseliş var. 1 milyar 837 milyon dolar seviyelerine geldi. Bizim için en değerli olan şey şu. Hacmimiz şu anda %376 artmış durumda ve 2 milyar 219 milyon dolar seviyesine gelmiş durumda. Eğer yakımları gerçekten istiyorsak, güzel seviyede yakımlar istiyorsak bu bizler için çok önemli bir haber arkadaşlar. Bu kadar hacmin yükselmesi bizim için çok önemli. Şimdi grafiğimize geçelim. Grafikte pek anlatabileceğimiz bir şey yok. Güzel bir haber geldi. Bu haberle birlikte düşüş trendi kırıldı. Gerçekten güçlü bir düşüş trendi vardı. Bir şekilde kırılamayan bir düşüş trendi vardı. Bir haberle birlikte fiyatın nerelere geldiğini görüyorsunuz. Hemen şuradan hesaplayalım. %79, %80'lik artış yaptı tek bir haberle birlikte. CZ'den böyle bir açıklama geldi. Tabii bunun amaçlarını bilemeyiz. Ne kadar iyi haber onu da birazcık detaylı bir inceleme yapacağız. Evet, yakımlar geldi. Fakat yakım hızı nasıl olur onu konuşacağız. Şimdi bu saatten sonra ne konuşabiliriz grafik aşamasında? Şu olabilir. Tabii şu anda dediğim gibi gün içerisinde aslında yarına kadar 33 seviyelerini bekliyorum dedim. Şu anda da güzel seviyede olduğunu söyleyebilirim. Yine bu seviyelerde yatay süreç devam etmeye başladı. Yine aynı kanala düşmüş durumda. 33 seviyesiyle 30 seviyeleri arasında şu anda bir git gel yapıyor. Bu seviyelerde biraz daha hacim toplaması, biraz daha bu seviyelerde kalması bizim için patlama aşamasında çok daha güzel olabilir. Daha yüksek seviyelere daha sert bir şekilde bu sayede yükselebiliriz. Hani bu sebeple en azından yarına kadar bu 33 ile 30 seviyelerinin arasında kalması bizim için kötü bir haber değil. Bunu sizlerle yine paylaşmış olalım. Önümüzdeki günlerde neler olur? Binance'ın bu açıklaması gerçekten çok değerliydi. Topluluğu yeniden Topluluğa yeniden güven sağlamış durumda. Yeniden güven aşılamış durumda. Hani bu sebeple uzun vadede yeniden LUNC Coin'i güzel yerlerde görebiliriz. Şu anda ayı piyasasında olduğumuzdan dolayı hani bu düşüş evet normaldi fakat manipülasyonlarla bu fiyat düştü bu kadar. Yeni güzel bir haberle yeniden yükseliş gördük. Ayı piyasasında bu fiyatlarda olması gelecek zamanlarda olası boğa serüveninde fiyatı gerçekten hızlı bir şekilde sıfır sildirebilir. Ki öyle de olacaktır. Çünkü LUNC Coin zaten bunu geçtiğimiz ayda da yapmıştı. Geçtiğimiz ay hızlı bir şekilde bir ayda neredeyse %300, %400'lük bir artışla sıfır silmişti. Hatta daha da fazla sanırım. Fakat bir sıfır atmıştı ve bu seviyelere geldi. Neden yenisini yapamasın? Çünkü zaten boğa sezonu tamamen alımların satılma, artık kâra dönüştürülme sezonları. Yani bu ayı piyasasından çok fazla zararla çıkmadığımız sürece LUNC Coin geçen sene yaptığı gibi, geçen sene dediğim çok pardon, geçtiğimiz aylarda hani Luna'nın o yükselişiyle birlikte o rally gibi yine aynı şekilde güzel bir rally yapabilir gibi duruyor arkadaşlar. Geleceği LUNC Coin'in yeniden daha da parlak bir hale gelmiş durumda. Şimdi dilerseniz sırasıyla haberlerimize geçelim. İlk olarak bu bir %1.2'lik yakım değil. Onu bir söyleyeyim. Neden? Çünkü Binance bu yakımla birlikte kullanıcılardan hiçbir şekilde para almayacak. Sadece aldığı işte o ufak miktarlarda biliyorsunuz işlem yaparken bir kesinti oluyordu alım satım işlemlerinde, işte marjin işlemlerinde. O Binance'in getirisi tamamen yakıma gönderilecek, yakım olarak kullanılacak. Bu da kullanıcılar açısından aslında değerli bir şey. Hani kullanıcıların cebinden ekstra bir para çıkmayacak. %1.2'lik bir yakım olmayacak. %0.1'lik bir vergi alınacak işlemlerde bu da yakıma gönderilecek. Şimdi evet %1.2'lik yakımla %0.1'lik yakım arasında fark var. Çünkü %1.2'lik yakım çok daha fazla komisyon demek. 10 katından fazla bir işlem demek. Hani 12 kat sanırsam 12 katlık bir fark var arada. Hani bu da nasıl yansıyor? İşte insanların cebinden çıkmayacak olması bizim için bu aşamada değerli. Şimdi Matthew Perry biliyorsunuz daha öncesinde bahsetmiştim bundan, bu arkadaştan. Hem videoları var hem işte Twitter'dan bir yandan paylaşıyor. Şimdi bu bir tablo yayınlamış. Bu yakımlarla beraber %0.1'lik yakımla ve 500 milyon dolarlık hacimle beraber yakımlar %99'luk yakım 11.34 sene, yani 12 sene diyelim hadi. 11,5-12 sene sürer demiş. Fakat şu anki hacmimize bakacak olursak hacim şu anda 2 milyar 224 milyon dolar. Şuradan Binance'ın hacmine de bakalım. Şuradan da sanırsam. Evet. Binance'ın burada hacmi %54. Hadi %50 diyelim. Binance'ın hacmi yani 1 milyar dolar. 1 milyar dolar desek düz hesap direkt zaten 6 seneye düşüyor. Bu da ne yapıyor? 2029 senesi. Fakat bu yakımlar geldikçe, hatta fiyat yükseldikçe bu hacim daha da artacaktır. Yani şu anda en ufak bir yükselişte 2.2 milyar dolar oldu. Önemli bir rally ile güzel bir yükselişle daha bu belki 4 milyar seviyesine çıkacak. Bu da ne olacak? Fiyatı o seneyi 2'ye düşürecek. İşte 4'e düşürecek, 2'ye düşürecek. Yavaş yavaş bu süre kısalacak. Benim açıkçası beklentim bu yakma süresi, tabii bu burada gerçekten abartı olmuş bu sayı. 11.34 sene sadece Binance yakımı ile olacak. Diğer borsaların da yakımı var. İşte zincir üstü üzerinden yakımlar var. Hani 11 sene falan çok aşırı mantıksız geliyor bana. Ben bu yakımların en azından 2 sene gibi sürede tamamlanabileceğine inanıyorum. Çünkü zaten 500 milyonluk bir hacim düşüş esnasında LUNC Coin'in ölü sezonunda, yani şu tabloda 400 milyonluk bir hacim görüyorduk. LUNC Coin çok fazla bu şekilde ilerleyen bir coin de değil. Hani en kötü şu şekilde hamleleri sık sık görüyoruz. Burada mesela sert yükselişleri anlık olarak görüyoruz. Hani bu da hacmi gerçekten arttırıyor. Bu sebeple hani 500 milyonluk bir hacim pek bana inandırıcı gelmiyor. Bunu ne olarak düşünebiliriz? En kötü ben 2 milyarlık bir hacim olarak hesaplama taraftarıyım. Bunu da hani 4 ile çarpacak olursak işte 3 sene falan yapıyor sanırsam. 3 sene gibi sürede, 2,5-3 sene gibi sürede yakımların ben tamamlanacağını düşünüyorum. Bu da fiyata tabii ki yine o şekilde yansıyacaktır. Bir anda o kadar yakım yapılırsa ne olur? İşte belki 1-0 daha siler, belki 2-0 daha siler ve sentleri görebiliriz gibi duruyor. 1-1,5 sene içerisinde. Benim beklentim şu anda LUNC Coin için bu şekilde arkadaşlar. Bu da hani biraz daha hedefimizin güncellenmesi videosu olarak düşünebilirsiniz. Bu arada belki bir ay bile geçmeden 0.60 seviyelerine, 3.060 seviyelerine görebiliriz. Çünkü şu anda olumlu bir hava var. Yakımlar başladı. Yeni güzel haberler gelmeye başladı. Bunlarla beraber 0.60 seviyelerine yeniden hedef koyabiliriz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.